Evet, şimdi Alanya'nın pazarındayız. Hira ile pazara girdik. Hira erik istiyor. Bakalım erik bulabileceğiz mi? Tabii bir de hediyelik bir şeyler alalım diyoruz. Alanya'ya gelmişken boş gitmeyelim. Hatıra kalsın. Bakın. Çantalar, el örgüleri, parfümler, kokular.
On tanesi on lira.
Şöyle.
On su herhalde on taneymiş tane.
Evet.
Sırf taneymiş.
Burada İngilizceyi de öğrendik. Bu arada.
Evet. Tane.
Galiba biz
Aynen abi. Vallahi kendimizi şeyine gibi hissettik. Yabancı gibi.
Nerelisin abi ya?
Eskişehir.
biz Eskişehir'den geldik.
Yo biz yabancı, zaten Türk belli oluyor, yabancı duruyor zaten.
<laughs> Aynen aynen.
Biz burada <laughs> yabancı gibi duruyormuşuz. Genellikle turistlere alışkın oldukları için. Evet, bakın bakın. Çok çok kalabalık. Ee, yüzme şeyleri şöyle göstereyim. Ha. Bize yabancısınız dedi. Türkler dedi burada yabancı gibi duruyor dedi. Normal yani, çoğunluk turist olduğu için size Alanya'nın pazarından görüntüler verelim. Burası galiba sadece giyim üzerine. Ee, bakıyoruz. Bakıyoruz. Şöyle. Hmm. Bakın. Bakın. Baharatlar.
Listen, think ama ya. Like that. This is good price for you. Normal three, fifteen, thirty, forty-five. My no.
Görüyorsunuz. Kendimizi e, sanki burada biraz yabancı gibi hissediyoruz. Bakın. Herkese hitap eden e, şeyler var. E, nasıl diyeyim? Kıyafetler. Ondan sonra hediyelik eşyalar, oyuncaklar. E, burası Alanya Pazarı. Sevgili takipçilerimiz. Şansımızdan bugün pazar varmış. Biz de bir bakalım dedik.
Hira, pazarı beğendin mi?
Bir dakika. Bakın. Ha, tiril tiril gömlekler. Şu çok hoşmuş mesela. Ha, evet. Eşim <laughs> bıraktı beni gitti. Pazarda kaybolacağız. <laughs> Evet. Geldik meyve sebze bölümüne.
Burası bizim oradan da pahalı. Erik elli lira, bizim orada yirmi liraydı.
Evet. Burası Alanya. otuz liraya da var.
Abrikos.
Ya orada beyaz bir gömlek gördüm. Çok hoştu.
Karpuz on beş lira, bizim burada da on beş lira.
Evet.
Ne farkı var?
Yani bir takıma bizim orayla.
Buralarda yetişmiyor mu? Buralarda daha ucuz.
Aynen, henüz herhalde daha yetişmiyor galiba. Bu domates mi? Evet. Atommuş. Atom ne oluyor? Hiç denemedik.
Atom bomba diyor. Bak bakalım yakından çek ya.
Bakın arkadaşlar, size görün görüntüleyebiliriz değil mi?
Tabii buyurun.
Bu atommuş. Ee, biz bunu YouTube kanalımızda paylaşacağız da.
Tabii ki de. Bak domates çeşitleri bizde.
Bakın domates çeşitleri.
Pembesi, çerisi, salkım, normal domates.
Ee, bu Alanya'nın pazarı oluyor. Size böyle göstereyim. Bilginiz olsun. Hira mutlu musun? Ne istiyorsun?
Şu neymiş fıstıklı şeyleri çektik bana.
Bu ne? Benim bon. Benim bon var annem. Bu neymiş? Kivano Fruit. Bakın arkadaşlar. Kivano Fruit.
Ee,
Mango. Kiraz. Üzüm.
bak portakal ucuz.
Tane fiyatı.
Bravo hat er gepackt hat.
Yani değişik meyveler de var. Mango çok pahalı burada. Neyse. Şimdilik gö- videomuza son veriyoruz. Sizinle daha sonra tekrar görüşmek üzere.